Peygamber Efendimizin Mevlid-i Nebisi'nin bin beş yüzüncü sene devriyesinde Peygamber Efendimizin ahlakını, bize öğrettiklerini, hayat rehberliğini anlamaya, anlatmaya, e, anladıklarımızı hayatımıza tatbik etmeye inşallah e, devam ediyoruz, niyet ediyoruz, niyetimizi alıyoruz. Sevgili Peygamberimize layık ümmet olmak için onun yaptığını yapmak gerek, onu örnek almak gerek. Bizler de e, Peygamber Efendimizin öğrettiği şekilde hareket edelim. En son doğruluk konusuna gelmiştik. Evet, doğruluktan bahsetmiştik. Muhammedül Emin, doğruluk, daha peygamber olmadan önce Emin ismi almış olan e, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanın sözü senet. Biz bugün bir şey söylüyoruz. Söylediğimiz doğru olması gerekirken, şimdi şunu, şuradan hareketi söylüyorum bunu. Bir gün Peygamber Efendimiz'e sahabe efendilerimizin birisi sorar. Ya Resulallah, Müslüman şu hatayı yapabilir mi? Yani yapmaması lazım ama insan nefsini hata yenik düşebilir. E, hataya meyyal olduğu için beşer, şaşar, hata yapabilir. Şu hatayı yapabilir mi? Sorarlar birkaç madde. En sonunda derler ki ya Resulallah, Müslüman yalan söyleyebilir mi? Peygamber Efendimiz mescitte kalabalık bir ortamda biraz e, anlatırken ki e, durumunu hesap edin. Az bir doğrulur yerinden. Müslüman der asla yalan söyleyemez. Müslüman asla yalan söyleyemez. Ravi diyor ki Peygamber Efendimiz on defa civarında tekrar etti bu ifadeyi. Yerinden doğrulmuş olarak öfkeli bir şekilde Müslüman asla yalan söyleyemez. Hatta orada bulunanlar dedik ki keşke bu soruyu sormasaydık. Peygamber Efendimiz'i çok üzdük, çok sinirlendirdik. Rahatsız olacağı bir şey yaptık. Keşke sormasaydık bu soruyu. Müslüman asla yalan söyleyemez diyor. Şimdi e, niye bunu söylüyor? Çünkü doğruluk cennete götürür, yalan cehenneme götürür. Bu kadar net, bu kadar kati. Ben bugün şunu yapacağım diyorum, bir şey söylüyorum mesela. Mesela bir mal alışverişi yapacağım ya da arkadaşımla işte bir konuda sözleşeceğim. İşte şunu alacağım mesela. Kredi kartıyla çekmediysek adam bir senet imzalıyor. Allah Allah ya, Müslümanın sözü senetti zaten. Müslüman doğru söylerdi. Yani dediyse yapardı Müslüman. Yani Müslümansa ağzından yalan çıkmaz. Peygamber ümmeti olanın ağzından yalan çıkmaz. Yapacağım dediyse, Mevla nasip ederse inşallah, Mevla ömür verirse zaten yalan çıkmaz. Dediyse yapar. Yapamayacaksa yapacağım demez zaten. Öyle ya. Hani buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut buyuruyordu ya. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi ya hayır konuşsun ya da sussun. Konuştuğu hayır olsun. Ağzından hayır kelime çıksın. Hayırsızlaştırmasın kelimeleri. Hele ki ağzından e, lüzumsuz kelime de çıkmasın. Bir taraftan da öyle bir şey var. Yani hani çokça söylüyoruz ya, efendim ben duyduğumun yalancısıyım. Yani bunları böyle böyle söylediler, ben onların yalancısıyım diyor adam. Ya sen niye yalan söylüyorsun? Kimsenin yalancısı olma gibi derdin yok. Niye mi gerek yok buna? Peygamber Efendimiz uyarıyor, buyuruyor ki Müslümanlar, Allah'ın güzel kulları, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çok net uyarıyor. Diyor ki ayetül münafiki selâsün. Dikkat edin ifadeye. Münafığın alameti üçtür diyor. İfadeye dikkat edin. Müslümandan bahsetmiyorum, müminden bahsetmiyorum. Münafığın alametini sayıyor Peygamber Efendimiz. Buyuruyor ki ayetül münafiki selâsün İzâ haddese kezebe. Münafığın alameti üç. Hemen birinci madde. İzâ haddese kezebe. Konuşunca yalan söyler. Münafığın alametini sayıyor Peygamber Efendimiz. Ve izâ vaade ahlefe. Diğer üç maddeyi de sıralayalım. Hadis yarım kalmasın. Vaat ettiğinde, söz verdiğinde, taahhüt ettiğinde neyse sözünü yerine getirmez, sözüne muhalif davranır. Canım o zaman öyleydi, bu zaman böyle. Bir şey vaat etti, anlaştı, taahhütleşti. E, her neyse konu, sözünü yerine getirmez. Çok da önemsemez. Kimin vasfıymış? Müslüman vasfı mı? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ayetül münafıkı, münafığın vasfı. Felâtun izâ haddese kezebe, konuşunca yalan söyler. Eğer ben, sen, çevremizde yalan konuşan varsa yalan mümin vasfı değildir diyor Peygamber Efendimiz. Ayetül münafıkı felâtun izâ haddese kezebe. Münafık alametidir. Nedir onlar? Birincisi konuşunca yalan söyler. İki, ve izâ ve'ade ahlefe. Vaat ettiğinde muhalif davranır. Yerine getirmez. Canım o zaman söylemiştik işte, o zaman öyle ola geldi. Geçti gitti. Güya. Mümin vasfı değildir. Bir diğeri ve izâ tümine khân. Emanet edildiğinde ihanet eder. Bunun içerisine ne girer? Mesela ödünç şunu aldım diyelim. Özen göstermez, zarar verir, kırdı, döktü, başına bir hal geldi, emanettir demedi. Borç para aldı. Hassasiyetinizi, hassasiyetinizi rica ediyorum. Borç para aldı, imkanı da var, ödeyecek durumu da var. Hele dur ya, bir ay sonra veririz, acelesi yok. Borç parayı geciktirmek de, durumu şartı yerinde olan kişi için geciktirmek de emanete ihanettir. Başka? Mevla evlat emanet etti bize. Torun emanet etti bize. Oğullar, kızlar, mal, mülk, para, aklımıza gelen ne varsa, nimetin her türlüsü emanet etti bize. Can sağlığı önemsemedik. Evlat olması gerektiği gibi yetiştirmedik. Cebine koyduk elli lira, tamam benden güzel baba yok dedik, benden güzel dede yok dedik. Yok öyle üç kuruşa beş köfte.
Bu çift kanatlı kuş gibi. Kuşun bir kanadı olmasa çırpınır durur, diğer tarafa düşer, etrafında döner değil mi? Dünyalığı verdiğimiz kadar Allah ve peygamberini de koyabilmeliyiz gönlüne. Hesap günü bugün elimize yapışan evladımızın sabah yakamıza yapışmasını istemiyorsak şayet, babacığım bana Allah'ımı niye öğretmedin? Babacığım, dedeciğim bana Muhammed Mustafa'yı niye öğretmedin dememesi için sallallahu aleyhi ve sellem, bugün cebine harçlık koyduğumuz evladın gönlüne Allah'ı ve peygamberini de koyabilmeliyiz. Diğer türlü vallahi Peygamberimiz çok açık uyarıyor. Buyuruyor ki kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Her biriniz maiyetinizde olanlardan hesaba çekileceksiniz. Rabbim hesaba çekileceğimiz konularda cevabını veremeyeceğimiz durumla bizi muhatap etmesin. Cevabını veremeyeceğimiz konuyla karşılık, karşı karşıya bırakmasın inşallah. Bu sebeple hani namazlardan sonra <clears throat> dua ediyoruz ya, Peygamberimizin duası. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi, sana ibadet etmede, sana gereği gibi kulluk etmede bize yardım et ya Rabbi. Bizim eksiğimiz var. Biz kendimizce kaptırdık kendimizi dünyanın telaşına. İşimiz, gücümüz, amirimiz, memurumuz, çalışmamız, çeltiğimiz, aklımıza ne geliyorsa, tarlamız, hasadımız, dairemiz, dükkanımız, kiramız, düğünümüz, derneğimiz, kaptırdık gidiyoruz. Ömür tekrarı yok ki. Bunun tekrarı yok. İkinci, ikinci yarısı yok bunun. Hani daha önce e, bir cuma vaazında Allah-u Alem ifade etmiştim. Demiştim ki çocuklar işte birinci dönem bitti. Zayıf dersi var, işte iyi olmadığı dersi var, kırık dersi var, neyse. Bunun ikinci dönemi var. Biraz çalışıp didinecek, eksiğini düzeltecek, telafi edecek. Bu hayatın ikinci yarısı yok. Hayatımızın, yaşadıklarımızın izleyeceğimiz yeri var. Hesap gününde karşımıza çıkacak olan sahneler var. Orada mahcup olmamak için, orada ekrana ya şu görüntüler yansımasın diyeceğimiz ne varsa, yani özetle hesap günü neyden mahcubiyet duyacaksak ondan uzak durmak gerek Allah'ın güzel kulları. Hesap günü karşımıza çıktığında neyden memnuniyet duyacaksa, ya bunu iyi ki yapmışım, iyi ki böyle yapmışım dediğimiz ne varsa onları çoğaltmak gerek. Yani hani kişi vefat ettiğinde toprağın içerisine kadar üç şeyi takip eder. Benim işte beş katlı iki tane binam var mesela. Rabbim helalinden bol bereketli zenginlikler versin. Allah'tan az istenmez. Allah'a saygısızlıktır. Allah'tan çok isteyin. Helal olmak kaydıyla, meşru dairede. İşte eşim, dostum var, çevrem var. Bir de yapabildiysem, nefsime galip gelebildiysem salih amellerim var. Anlaşılır olsun diye örnekleştirerek söylüyorum. Sabah selayı verdi Hasan Hocam benim için. Dedi ki Esselatu vesselamu ya Resulallah. Fatih Hoca vefat etti. Rabbim en son anımızı en hayırlı anımızı eylesin.
İyi bilirdik vesaire söylendi neyse. Nasıl bilirdiniz denildikten sonra toprağa benle beraber girecek olan binalarım var, paralarım var. Çevrem de geniş. Az çok da yapabildiğim varsa salih amellerim var. Binalarım olduğu yerde duruyor. Benimle beraber toprağa gelmediler. Hiç, hatta hoca efendi nasıl bilirdiniz dediğinde ya iyi adamdı, beni kazanmak için çalıştı didindi, alın teri döktü bile demeyecek. Öyle bir ifade kullanmayacaklar. Binalarım, arsalarım, paralarım, pullarım varsa. Eşim, dostum, ben kendi babamı toprağa kendisi koymuş birisi olarak diyorum ki e, sizi en çok seven sizin üzerinize en çok toprağa atacak. Hemen kapatalım diye. Doğrusu da bu zaten. E, ne kaldı geriye? Şimdi o kadar uğraşıp didindiğiniz mal meral vardı, binalar vardı, çeltiğin hasadı vardı, Çorlu'nun tarlası vardı vesaire neyse. Arsası vardı, bankada param da vardı, itibarım da geniş, çevrem de vardı. Kabirler hala tek kişilik. Kimse kimsenin yerine kabre girmeyecek. Ben babam yerine girmedim kabre. En çok toprağı ben attım üzerine, hemen kapatalım diye. Vefat ettiğimizde sabah üzerimize en çok toprağı en sevdiklerimiz atacak. E mal melal gelmedi bende ya. Hayatımı onu kazanmak için didindim, didindim, durdum. Nefes almadım, gün yüzü görmedim. Bu yaşıma geldim neyse. Yaşım kırk, elli, altmış, seksen, yüz her neyse. Çalıştım, didindim. Mezarıma gelmedi. En sevdiklerim hemen üzerimi kapatmak için birbiriyle yarıştılar zaten. Ondan sonra işte akşam tuttuğum takım üç gol yedi. İşte ya ekonomi şu durumda, dünya bu durumda, hayat devam ediyor. Arsa aldım, tarla sattım. Aynen devam ediyor. Hatta mezarlıktan çıkmadan başlıyor konuşmalar. En son anımızı en hayırlı anımız eylesin Rabbim. Yaratıldığımız gaye üzere yaşayanlardan olmayı nasip eylesin. Doğru şekilde. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Öyle diyor sevgili Peygamberimiz. Beni Hud suresi ve kardeşleri ihtiyarlattı diyor. Ne demek? Hud suresi ve kardeşleri ihtiyarlattı. Şimdi ihtiyarlattı diye ifade ettiği e, sure ve anlam olarak aynı anlama gelen diğer surelerde ayet şu: فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Sübhanallah. Demek ki zor zanaat. Demek ki insanların yanında bir türlü, insanların olmadığı yerde başka türlü davranma dedi bana. Bana dedi ki sözün eğrilmesin dedi. Allah ve peygamberi ne diyorsa onu söyle dedi. Ölçüyü, Kur'an'ı, sünneti hayatına olduğu gibi tatbik et dedi. Efendim şurası benim işime gelmez. Ya burası bugüne hitap etmez. Ya efendim şunu yaparsam arkadaşlarım beni ayıplarlar mı? Ya bak insanlar ne derler vesaire.
Ya hesap gününde ben kime hesap vereceksem onu razı etme derdinde olmalıyım değil mi? Ahmet razı oldu, Mehmet razı oldu. Allah razı olmadıysa yedi düvel razı olsun bir anlamı yok ki. İki cihan bir araya gelse sinek kanadı kadar bana fayda sağlamıyor ki. Bana faydası, faydama, iyiliğime bir şey yapmaya çalışsalar Mevla takdir etmemişse sinek kanadı kadar bana fayda sağlamayacaklar ki. Ben insanları razı etmeye çalışacağım. Aman ayıplamasınlar, aman beğensinler, aman iyi desinler, aman kötü demesinler. Allah ve Resulü razıysa ötesinin ne dediğinin bir anlamı yok. Yaşantıyı yaşamamız gerektiği şekliyle, yani ne için yaratılmışsak onun için yaşamak gerek. Allah'ın güzel kulları, ne için yaratıldık, işin neresindeyiz hesabını yapmak gerek. Kabirlere sevkiyat durdurulmuyor. Kabirlerin üzerine beton dökerek kapatılmıyor. Gidişin önüne geçilmiyor. Bugün bana, yarın sana. Vadesi yetene sabahleyin sala verilecek. Hatta o salalarda çok güzel ifadeler var. Hani <clears throat> daha önce konusu geçmiştir, Allah'ın söylemişizdir herhalde. Salalarda evvelce şu ifadeleri de kullanırdık. Accilu bis salati kablel fevt ve accilu bit tevbeti kablel mevt derdik salalarda. Neydi, ne demek o? Diyor ki vakti geçmeden evvel namazını kıl. Hala ölmemiş olan insanlar. Çünkü ölenin salası veriliyor zaten, musallada yatıyor. Bitti. Elini uzatıp hayırda bulunamaz. Müsaade edilip de kelime-i şehadet getiremez. Bitti, geçmiş olsun. İki rekat alnını secdeye koyamaz. Onun için geçti. Bizim için hala geçmedi. Ve devam ediyor, diyor ki vakti geçmeden kıl namazını. Başka? Ve accilu bit tevbeti kablel mevt. Mevt gelmeden önce, mevta olmadan önce, Hakk'ın rahmetiyle tanışmadan önce tövbeye acele et diyor. Çabuk ol diyor. Ne zaman geleceği belli değil çünkü. Vadenin ne zaman yeteceği belli değil. Sabahın sahibi Allah. Sabahın olup olmayacağını bilmiyoruz. Sabah olur da bize olur mu bilmiyoruz. Rabbim ölmeden önce tövbeyi nasip etsin. Dost doğru yaşayabilmeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimizin öğrettiği şekliyle inne sıdka yehdi ilel birri ve innel birra yehdi ilel cenne. Doğruluk iyiliğe götürür. İyilik cennete götürür. Ve inne racule la yasduku hatta yuktebe indallahi sıddîka. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık sınıfına kaydolunur. Doğrular sınıfına kaydolunur. Başka? Ve innel kezibe yehdi ilel fucur. Yalan kötüye götürür. Ve innel fucura yehdi ilen nar. Kötü ateşe götürür, nara götürür, cehenneme götürür. Yalan cehenneme götürdü. Ve inne racule la yekzibu hatta yuktebe indallahi kezzaba. Kişi yalan söyleye söyleye Allah katında kezzap diye kaydedilir. Allah muhafaza. Rabbim sıddıklar sınıfında kaydolanlardan eylesin. Bizi de nesillerimizi de.
Rabbim doğrular sınıfında e, bizleri emanetini teslim alsın inşallah. Şaka bile olsa yalan söylemeyenlerden eylesin. Bize kalmayacak dünyadan, bize kalacak günahlar biriktirtmesin. Bize kalmayacak dünyadan bizimle gelecek amelleri çoğalttırmayı nasip etsin. Ne için yaratmışsa onun için yaşamayı bizlere nasip eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihaye gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmemizi nasip eylesin diyelim. Duamıza geçelim inşallah. Üç hatim ve tesbihatlarımız var. Rabbim niyetlerinizi, hatimlerinizi, tesbihatlarınızı, tezkiratlarınızı, salavatlarınızı cümlesini dergâh hürmetine kabul eylesin. Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualara ilhak ile müstecab eylesin dualarımızı. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya qadiyel hacat ve ya mucibet da'avat istecib duaena birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle ya Rabbi. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi seni anmada, sana gereği gibi kulluk etmede bizlere yardım eyle ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Ya Rabbi sen affedicisin. Affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene. Ya Rabbi bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ya Rabbi. İyilik ve güzellikler nasip eyle ya Rabbi. Ve gina azaben nar. Nar-ı cehiminden azad eyle ya Rabbi. Ateş azabından azad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi nesillerimizi salih salihalardan eyle. Okunmuş olan hatimlerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat hace-i kainat, <coughs> ekmel-i tahiyyat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek makamı Mahmud'una arz ve niyaz eyledik. Şefaatlerini dileniyoruz, mahrum eyleme ya Rabbi. Hasıl olan sevabı bu hatimleri okuyan, bu salavatları, tezkiratları, tesbihatları yapan kardeşlerimizin bir cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ve haseten şu anda orada bulunup el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan bir cümle geçmişlerinin de ruhlarına, ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Cümlesinin makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde iman ile, Kur'an ile ve kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ömrümüzü namazsız bırakma ya Rabbi. Çalışmamızı kazançsız bırakma ya Rabbi. Son nefeste imansız bırakma ya Rabbi. Bizleri ne için yaratmışsan onun için yaşayanlardan olmamızı nasip eyle ya Rabbi. Nesillerimizin yanında olmadığımız zamanlarda da onları hefz-ü emanından ayırma ya Rabbi. Filistin başta olmak üzere Doğu Türkistan'da ve sair Devletlerde, ülkelerde zulüm gören Müslüman kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Onlara zulmedenlerin zulümlerini kendi başlarına çevir ya Rabbi. Onlara zulmedenlerin zulümlerini kendi başlarına çevir ya Rabbi. Onları birbirlerine düşür ya Rabbi. Filistin'in kurtuluşunu biz görmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Bizleri ne için yaratmışsan onun için yaşayabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz senden dünya ve ahiret namına neler istemişse aynılarını bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz her nelerden sana sığınmışsa aynılarından bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. <coughs> Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm ümmeti Muhammed'in sıhhat, afiyet ve selameti için, şu an burada bulunan hadirunun, şu an gönlünden geçirmiş oldukları hayırlı muratlarının kendilerine tez zamanda nasip olabilmesi için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, El Fatiha ma'as salavat.